Abi. Abi.
Efendim?
Bizi sikmezsiniz değil mi?
Çok kötü o, biliyor musun Boris?
Aşkım şu an çatışmadayım, geleceğim.
En sağ köşede de var.
Bir tane minimum bir tane var. Eğir geldi, eğir geldi, arka arka arka.
Patla patla, arkaya backup, arkaya backup. Bir düşüyorum.
İki düştü.
Two down, two down. Çok low bir tane ya. Vur oğlum orayı, vur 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 vur. Çok low. Düşmedi mi?
Kaleden iki kişi düştü.
Ananın ne alaka oğlum, ben niye çekiliyorum o tarafa doğru? Mermi yedikçe kanca çekiyor mu buraya? Ne alaka ya?